Ailenizin mikro influencer'ı Pelin Coco'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir süredir sizlerle Instagram'da yürüttüğümüz ortaklaşa hayatı YouTube'dan devam ettirme kararı almış bulunmaktayım. Zaten uzun yıllardır Pelo YouTube yap, Pelo YouTube yap. Niye yapmadım, ne oldu az sonra bahsedeceğim. Çünkü ilk bölümümüzün konusu tamamen benim. Pelin Coco kimdir, bugüne kadar neler yapmıştır? Kısaca onlardan bahsedip bu bölümcüyü attıktan sonra önümüzdeki bölümlerde neler göreceksiniz? Aslında alıştığınız bir paylaşım olacak ama kokteyl tariflerim, yemek tariflerim, arkadaşlarım, dostlarım tabii ki bizlerle olacak. Konuklar olacak bol bol, seyahatler vazgeçilmez. Makyaj videoları, sevdiğim ürünler, püf noktaları, ipuçları. Yani benim hayatımla ilgili ne varsa buradan sizlerle de paylaşacağım. O zaman yüksek müsaadelerinizle Pelin Coco ile Volume bir, Asıl Sen Kimsin başlasın. Volume bir, Asıl Sen Kimsin başladı. Pelin Coco kimdir? Pelin Coco yirmi dört Mart bin dokuz yüz seksen dört Ankara'da gözlerini açmış, Koç burcu olarak dünyaya gelen ailesinin ikinci ve son çocuğu, tatlı mı tatlı bir kız çocuğudur. Daha o yıllarda şakalarla etrafını mutlu etmeyi seven bir yapıda olan bu Koç burcu kişilik büyüdükçe de sahnede bunu yapmaya devam etti. İlkokul, ortaokul ve lise yıllarını tamamen sahne gösterilerine adayan, eğitimde zirveye çıkan Pelin Coco, üniversitede de tercihini radyo, sinema, televizyondan yana kullandı. Yeditepe Üniversitesi'nden iki bin sekiz yılında mezun olduktan hemen sonra kendini ekranlara atarak pek çok programa imza attı diyebilirim. Tam on yıl sunuculuk yaptım. Bunu bilmeyenler için biraz detaylandıracağım. T R T'nin hemen hemen her kanalında, ki o zamanlar T R T şimdikinden daha iyiydi diyebilirim. T R T'nin hemen hemen her kanalında, Kanal Türk'te iki sene, e, pek çok kanalda canlı cansız yarışma programları, havacılık programı ve en sonunda da Demet Sabancı ile Koreliler ortaklığı Home Shopping kanalı M C C'de de yıllarımı vererek kariyerimi noktaladım diyebiliriz. Artık televizyonda bizim alıştığımız televizyon değil biliyorsunuz. Artık yeni televizyon burası. Her şey şekil değiştirdiği gibi medyada şeklini değiştirmeye devam etti. Çocuk programları sundum. İlk işlerim aslında çocuk programlarıydı ve bunların arasında en sevdiğim Hugo'ydu tabii ki. Evet, sizin bildiğiniz Tolga abiye küfreden Hugo ve Tolga abi programının yüz bölüm canlı yayını sundum. Kanal Türk ekranlarında çok keyifli bir işti. Çok severek sunduğum bir projeydi. Ee, aslında mesleğime de ilk adımımı öyle attım diyebilirim. Daha sonra evimin kadını olmak suretiyle, hayır, sevdiğim projeler gelmeyerek ufak ufak azalarak televizyonlara veda ettim. Daha sonra Instagram'da sizlerle buluştuk. Pek çok kişiyle pek çok paylaşımlar yaptım. Hayatıma dair küçük küçük paylaşımlarda bulundum ve artık YouTube'da daha derin, daha intimate paylaşımlarla sizlerle olmayı umuyorum. Az önce girişte de bahsettiğim gibi.
Ayrıca bir kız çocuğum var. Evliyim. Lidya ile de ilgili paylaşımlarım olacak. Çocukların seveceği paylaşımlarım olacak. Onunla da oyunlar oynayacağız, giyineceğiz, alışveriş yapacağız. Heyecanım büyük. Ruhumuz ve bedenimiz de çok şükür hala genç. Sizler de bir isteğiniz olursa bana yazın lütfen. Şimdi ufak ufak bu bölümü bitireceğim ki asıl ana bölümler yakın gelecekte sizlerle buluşsun. Şey, bir dakika. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.